İyi haftalar. Tekfen günlük grafik. Tekfen bizi şaşırtmayan bir trend çizmeye devam ediyor. Geçen hafta 1014 demiştim. Binlerden çıktıysa. Umarım olur bir gün 1000 lira da olur yani. 14 demiştim yani 14'ten bir destek buldu. Orayı kırılırsa çünkü günlük böyle 13'e kadar bir alan var. Bakın onu tekrar tekrar gösteriyorum. Çok hızlı sarkıyor o kısma kırıldığı zaman 14 son bir yıldır. Hızlı sarkıp hatta gün içinde alabilen alıyor 13-10 civarlarından. Öyle bir durumu var Tekfen'in. Bu hafta 14'te takıldı yani kapanış itibariyle 14'ün altına bir şey görmedik. Şöyle bir bakayım. 14.0 kaç gördük en son? 0.7 diye 14.07 0.6 civarında bir kapanış dip gördük. Onun dışında görmedik ama düşen trendimiz de devam ediyor. Yani onu tekrar şu kırmızıya bakarsanız zaten net görüyorsunuz. Kırmızının altındaysanız her zaman tehlike. Aşağı doğru bir hareket var demektir. Dolayısıyla bu hafta 14, onu söyleyeyim, 14'ün altındaki kapanışlar bir daha 13'e kadar bir alan var. Orada satışları da hızlandırabilir. Dikkat etmek lazım. Veya biraz pay veriyorsanız 13.90 civarlarında kabul edebilirsiniz burada. Yukarıda doğrudan 14.31 ve 14.56 var. Yani şimdi 14.31'in nesi önemli? Aslında düşen trendlerde <clears throat> majör önemli bir şey değildir yani 14.31 ama geçilirse yani orada %1-1,5 daha bir alan var. 20 gün üstlerine doğru o alanı kat edebilir. Şimdi orası da geçilirse arada kırmızı ile 50 gün kalıyor. Yani 15.08, 15.10 burasının kırılımını takip eder piyasa. Yani 1 lira daha primlenirse burada bir kırılım olmuş olur. O zaman doğrudan 16 ve 16.68, 16.70 civarındaki kısımlara odaklanırız. O kısımda atılırsa yukarısı 18.85 o sabit. Onu söyleyeyim, 18.85'e geldiği zaman burada hemen bakın bir arkadaşımız sormuş. Yani bazen diyorsunuz hani satıcılara bir kolaçan edin, durum nasıl? Açıklayayım yani nasıl olduğunu. Şimdi bir tepeye geldiniz 18.85'e. <clears throat> Orada mesela şu tür mum formasyonları oluşmaya başladı. İşte yukarıda fitiller uzun, yutucu mumlar var. Bakın yutucu kırmızı mum. Dikkat etmeniz gereken bir şey. Yutucu kırmızı mumlar. Yani bir önceki günü komple içine alan bir kırmızı mum yapılıyorsa o mum formasyonunda değil mi? Yutan ayıdır. Arkasından 2, 2,5, 3 şey beklenir. Eksi bir negatif durum beklenir. Deniyor olmuyor, deniyor olmuyor. Tamam bir yerde yeter diyor. Hop eksi 5'i koyuyor o gün. <clears throat> Yani direnç de böyle takip edilir. 8 günü nerede kırıyor? Eksi 5'te kırıyor. Sana diyor ki ben düşüyorum abi, beni satıyorlar diyor grafik. Yani ben duramam burada diyor zaten. Hani o kadar çok deneme olmuş, o kadar çok. Bundan bahsediyorum yani kolaçan etmekten kastım budur. Veya koyarsınız böyle bir durumda 8 üstlerine, açık söyleyeyim, veya 20 üstlerine, ikisi de olur. Hangisinde şeyiniz, risk iştahınız müsaitse, ki 20 üstleri aslında belki biraz daha doğru. Çünkü yükselen trendlerde 20-22'ye çarpar fiyatlar düzeltmelerde, sonra tekrar yukarı gidebilir. Koyarsınız.
Pozisyonunuzu kârda kapatırsınız böyle durumlarda. Yani kastım da odur. Hani ille bir günde karar verin değil ama işte 8 kırılıyor, 20 kırılıyor. Artık tamam 8 kırılıyorsa, 20 kırılıyorsa satıcı çok güçlü demek bu. Kısa vade için. Onu da böylelikle açıklamış olalım. 38 RSI güçsüz, oldukça iyi bir şeyde değil, iyi bir alanda değil açıkçası. Kendi ortalamasının üstüne çıkmakta bir miktar zorlanıyor. Bir tek MACD yani burada al kesmemiş ama ufak tefek biraz bir hareket ederse sanki MACD biraz daha olumlu bir şey var. Böyle boynunu yukarı doğru kaldırmaya çalışıyor Tekfen'de. Maalesef yani yatırımcısını herhalde en üzen firmalardan birisi Tekfen'dir. Birisi de açık söyleyeyim şeydir. Ülker'dir. Hatta bir tanesi de Tüpraş'tır. Yani hiç hareket edemediler yukarı. Bir alan yaptılar kendilerine. Orada öyle sağa yayılıyorlar. İşte bunu aşağıda alıyorlar. Ülker'inki bari daha iyi. Onda 20-24 teması 4 kere oldu o hareket. Burada o kadar da olmuyor. Yani biraz daha kısıtlı baktığınız zaman. Umarım yani bir gün onlar da biraz daha değerini bulurlar. Şunu da anlamıyorum. Bu da eleştirim olsun açıkça. Bu kadar güçlü firma var. Yani geçen ay aynısını söylüyordum. Yani biraz bir geri alım başlatsalar. Şimdi Koç başlattı mesela tarihinde ilk defa. Kervan Gıda çok yeni bir firma olmasına rağmen, şirket olmasına rağmen BIST 100'de onlar zaten onlar da başlattılar. Biz fiyatlardan memnun değiliz dediler. Şişe var. İşte sayarsanız BIST 100'de değil mi? 10-15 tane firma var. İyi kötü geri alım, BİM var, şu var, bu var. Yani bu biraz daha işte geçen ayki bir videoda söylemiştim galiba. Yani biraz daha yayılsaydı mesela Ülker Tekfen ya biraz cesaret verirlerdi açıkçası. Ve bu cesareti vermekten hep imtina ettiler. Yani bunu ben hakikaten biraz daha anlayamıyorum. Yani sizin bilmiyorum fiyatın bu mu diyorsunuz? Bu mu diyor bu şirketler? Yoksa ben daha iyisini hak ediyor muyum diye bir şey yok mu kafalarında? Onun için hani şu 1410'u kıracaksak bir şeye de ihtiyacımız var. Bir 1470'e gitsek orada bir habere ihtiyacımız var. Yani hakikaten diyorum ya bu kadar aşağıda fiyatlanıp hiçbir şey yapmamakta ben biraz garip buluyorum açıkçası. Umarım tabii ileriki zamanlarda daha olumlu işler olur. Herkese iyi haftalar.